Gel anne küçük Geki.
Hala süre tutuyorum Bingo. Tik tak tik tak tik tak.
Ama Geki'yi yakalamam gerekiyor. Sen dişlerini fırçala, ben Geki'yi yakalarım. Tamam.
Hayır, sen şapkanı bul, ben Geki'yi yakalarım.
Süre tut.
Tik tak tik tak tik tak.
Onu bulamıyorum.
Aradın mı peki?
Evet, her yere baktım.
Aa, işte orada.
Aa, evet.
Hadi Geki.
Büyük babamın askerken söylediği şey neydi?
Acele et ve bekle.
<laughs> Acele et ve bekle.
Bingo, dişler.
Aa, evet. <laughs> Oo, affedersin.
Oo! İyi misin?
Evet, iyiyim.
Güzel, şimdi toplamama yardım et.
Aa, neden yardım etmeliyim? Tamam. Aa, Geki'yi kim yakalıyor?
Aa, ben...
Muzum orada. Ben yakalarım. İşte geliyor. Teşekkür ederim Bluey. Diş macunlu.
Tamam, gidelim. Bir dakika içinde çıkmanızı istiyorum.
Şapkamı büyük babamınki gibi yan tarafından kıvırabilir miyim acaba?
Aa, bak Bluey.
Lütfen.
Tamam, gidip bir rozet al ama acele et.
Ah, affedersin.
Ah.
Şimdi paten zamanı.
Ah!
Anne, Geki.
Affedersin. Hadi Geki. Tik tak tik tak dur. Aa, bir dakika, aferin sana, şimdi çık bakalım.
Önce patenlerimi giyeceğim.
Bingo, zamanımız yok.
Aa.
Aa, pekala, patenlerini ben giydireyim.
Hayır, sen süre tutmalısın.
Tamam, hazır ol, başla. Tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak.
Ve Geki düşmeden ayrılamayız.
Aa, bak, ona yardım edeceğim, tamam mı?
Bir rozet buldum.
Harika. Bluey, hokey sopamı alır mısın lütfen? Geki'yi indirmem gerekiyor.
Tamam. Tavşan bahçenin etrafını dolaşıyor. Aa, hayır, bir daha dene.